Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün on dört Nisan Cuma. Radyo Kassel'den merhaba. Almanya'da enflasyon düşüyor ancak gıda ve enerji fiyatlarındaki artış durdurulamıyor. Gıda fiyatlarındaki zam geçen yıla kıyasla yüzde yirmi iki virgül üç oldu. Federal İstatistik Dairesi Almanya'da Mart ayı enflasyon oranını yüzde yedi virgül dört olarak açıkladı. Dairenin verilerine göre Ocak ve Şubat ayında yüzde sekiz virgül yedi olan enflasyon geriledi. Ancak bu düşüş özellikle gıda ve enerji fiyatlarına yansımadı. Ülkede enerji ve gıda aylardır en büyük fiyat belirleyicisi olarak öne çıkarken Mart ayında bir yıl öncesine göre gıda fiyatları yüzde yirmi iki, enerji fiyatları ise yüzde dört artış gösterdi. Doğalgaz fiyatları yüzde dokuz buçuk oranında, elektrik yüzde on yedi seviyesinde, ısınma ise yüzde on altı buçuk oranında arttı. Sabah gazetesinin haberine göre süt ve süt ürünlerinde fiyat artışı yüzde otuz beş, sebzede yüzde yirmi yedi, ekmek ve tahıl ürünlerinde yüzde yirmi dört olarak belirlendi. Tüketiciler bir önceki yılın aynı ayına kıyasla şekere ise yüzde yetmiş bir oranında daha fazla para ödedi. Uzmanlara göre satın alma gücündeki düşüş devam edecek. Israrla yüksek fiyatlar birçok emekli için baş ağrısı olmaya devam ediyor. Çünkü emekli maaşları enflasyona karşı kısmen korunuyor. Daha anlaşılır olarak söylemek gerekirse emekli maaşları enflasyona karşı yeterince korunmuyor. Çok az emekli maaşı alan birçok kadın yaşlılıkta yoksulluğa sürükleniyor. Milyonlarca kadın kırk yıl çalışmış olmalarına rağmen çok az emekli maaşı alacak. Birçoğu yaşlılıkta yoksullukla karşı karşıya kalacak. Almanya'da tam zamanlı çalışan her üç kadından biri kırk yıl çalıştıktan sonra bile bin euronun altında net emekli maaşı alabiliyor.
Aylık net bin euro emekli maaşı alabilmek için şu anda kırk yıl boyunca ayda brüt iki bin sekiz yüz kırk dört euro kazanmak gerekiyor. bin iki yüz euroluk bir emekli maaşına hak kazanmak için ise kırk yıl boyunca aylık brüt üç bin dört yüz on üç euro maaş alıyor olmak gerekiyor. Dernekçiler atom santralleri kokusuz, dumansız, karbon dioksitsiz elektrik üretiyor. Bu gerekçeler santrallerin reklamında kullanılıyor. Bir ilacı aldığımızda önce yan etkilerine bakarız, öyle değil mi? Şimdi de nükleer enerji santrallerinin yan etkilerine bakalım. Radyoaktif çöplerin taşınması, depolanması, yüz binlerce yıl toprağa karışmayarak radyoaktif ışın saçması, kanser yapması, patlaması durumunda milyonlarca canlıyı öldürme potansiyeline sahip olması. Federal Çevre Bakanı Steffi Lemke, binlerce neslin atalarının nükleer atıklarıyla yaşamak zorunda kalacağını söyledi. Nükleerden vazgeçmenin yapılacak en doğru şey olduğunu düşünmesinin nedenlerinden biri bu. Almanya Çevre Bakanı Steffi Lemke, Almanya'nın bu cumartesi nükleerden nihai olarak vazgeçmesinin atık sorunu nedeniyle doğru bir adım olduğuna inanıyor. Yeşiller Partili siyasetçi Tagesspiegel için yazdığı makalede nükleer atıklar için güvenli bir depo yok ve bunun için uygun bir yer bulmanın yüz yılın pahalı bir görevi olduğunu yazdı. otuz bin neslin nükleer atıklarla yaşamak zorunda kalacağını hesaplayan Lemke, bu aslında hayal edilemeyecek kadar uzun bir zaman ve böyle bir teknolojiyi nasıl sürdürülebilir olarak sınıflandırabiliriz aklım almıyor dedi. Ancak bunlar şirket sahiplerine hizmet etmeye yemin etmiş politikacılar tarafından görmezden, duymazdan geliniyor. S P D, Yeşiller ve F D P'den oluşan koalisyon hükümetinin ülkede faaliyette olan son üç nükleer santralın kapılarına kilit vurmasına bir gün kala Bavyera Eyalet Başbakanı ve C S U Genel Başkanı Markus Söder'den nükleer enerjiye geri döneceğiz açıklaması geldi. C S U Genel Sekreteri Markus Blume de nükleer santrallerin kapatılmasını Almanya için kara bir gün olarak değerlendirdi.
Alman hükümetinin MiG yirmi dokuz savaş uçaklarının Ukrayna'ya verilmesini kabul etmesiyle Polonya Ukrayna'ya beş adet savaş uçağı daha sevk edebilecek. üç Ekim bin dokuz yüz doksanda iki Almanya'nın birleşmesiyle Almanya Sovyet yapımı MiG yirmi dokuz savaş uçaklarını Polonya'ya satmıştı. Bu nedenle Almanya'nın bu uçakların üçüncü bir ülkeye sevkiyatını onaylaması gerekiyor. Almanya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Perşembe günü A F P haber ajansına yaptığı açıklamada Polonya hükümetinden söz konusu uçakların Ukrayna'ya sevkiyatı için onay başvurusunda bulunulduğunu doğrulamıştı. Varşova askeri yardımlarının bir parçası olarak şimdiye kadar Kiev'e Sovyet yapımı sekiz adet MiG yirmi dokuz sevkiyatı gerçekleştirdi. Polonya Cumhurbaşkanı Duda, Nisan ayı başında Ukrayna'ya aralarında Doğu Almanya stoklarından jetlerin de bulunduğu yaklaşık otuz uçaktan oluşan MiG filosunun tamamını sevk edeceklerini açıklamıştı. Daha önce Alman tanklarının Ukrayna'ya gönderilmesi sırasında Ukrayna'nın savaş uçağı da isteyeceği açıklanmış ve Almanya'nın tutumunun ne olacağı sorulmuştu. Alman hükümeti ise savaş uçağı verilmesine müsaade etmeyecekleri sözünü vermişti. Bu konudaki haber yirmi yedi Ocak iki bin yirmi üç tarihinde basında şöyle yer almıştı. Ukrayna'nın tank talebine olumlu yanıt veren Almanya aynı tutumu savaş uçakları için göstermedi. Alman Savunma Bakanı Ukrayna'ya savaş uçağı gönderilmeyeceğini söyledi. Almanya Savunma Bakanı Boris Pistorius, Almanya'dan Ukrayna'ya savaş uçağı sevk edilmesine karşı olduğunu açıkladı. Pistorius, Süddeutsche Zeitung gazetesine yaptığı açıklamada itirazını savaş uçakları muharebe tanklarından çok daha karmaşık sistemlerdir ve tamamen farklı bir menzile ve ateş gücüne sahiptir. Bu noktada güncel olarak şiddetle uyarıda bulunacağım boyutlara girmiş oluruz diyerek gerekçelendirmişti. Peki o günden bugüne ne değişti? Çin'in Global Times gazetesi Amerika Birleşik Devletleri'nin hegemonyasını sürdürme girişimlerinin başarısızlığa mahkum olduğunu yazdı. Yazıda Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarları ne olursa olsun yeni bir dünya düzeni çağrısında bulunan ülke sayısının giderek arttığı belirtildi. Buna gerekçe olarak da ticarette dolardan vazgeçme süreci gösterildi. Ülkelerin artık bölgesel çok taraflı işbirliğini geliştirmeye odaklandığına dikkat çeken gazeteye göre B R I C S'in önemi artarken G yedinin etkisi azalıyor.
Şangay İşbirliği Örgütü gibi mekanizmalar giderek daha popüler hale geliyor. Bunlar Amerika Birleşik Devletleri'nin düşman yaratarak, baskıyı artırarak veya başkalarına dayatmalarda bulunarak bile tersine çeviremeyeceği eğilimler. Amerika Birleşik Devletleri'nin müttefiklerini sıkı kontrol altında tuttuğunu, Rusya ve Çin'i engellemeye çalıştığını, ekonomik çatışma yürüttüğünü, iftira yaydığını yazan Global Times, Washington'ın meydan okumalara karşı olan şefkatli dev görünmeye çalıştığını kaydetti. Bugün Fransa Anayasa Mahkemesi emeklilik reformunun anayasaya uygun olup olmadığına karar verecek. Fransa'da emeklilik reformunun geleceğini belirleyecek Anayasa Mahkemesi kararı öncesi halk on ikinci kez dün kitlesel gösteriler için sokağa çıktı. Fransa'da Macron yönetiminin meclisin onayına sunmadan çıkarttığı ve emeklilik yaşını altmış ikiden altmış dörde yükselten yasa, işçi ve emekçiler tarafından on ikinci kez grev ve kitlesel yürüyüşlerle protesto edildi. Anayasa Konseyi ise yasayla ilgili kararını bugün verecek. Ülkede demir yollarında ve petrol rafinerilerinde greve çıkıldı. Sokaklar ise işçi, emekçi ve gelecekleri bu yasadan etkilenecek olan insanlarla doldu. Değerli dinleyiciler, böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Pazartesi günü canlı yayında buluşuncaya kadar hepinize iyi bir hafta sonu dileriz. Sevgi ve sağlıkla kalın ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.